Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere HP'nin Omen oyuncu koltuğunu tanıtmak istiyorum. Şöyle bir şezlong görüntüsüyle başlayalım dedik. Ne kadar yattığını görün diye. Bu hem geriye yatıyor hem de komple koltuk bu şekilde geri yatırdım. Şuradan ben bunu düzelteceğim. Tabii üstüne oturmam lazım öncelikle. Ağırlık olmadan olmuyor. Şöyle az geri gidip öne doğru getiriyorum şu şekilde. Şuradan da arka tarafı getirebiliyorum. Evet. 90 derecelik bir açıya sahip oldu. Bu demonte olarak geliyor. Şu alyan anahtarımızla bunu sadece bu anahtarla bu şekilde sokabiliyoruz. Kurulumunu yapmadım. Ben sadece kullanımını göstermek istiyorum size. Yaklaşık 30 kilogram ağırlığı var. Her tarafı metal. Ayakları falan hepsi. Şuraları metal, bacakları. Sadece şuralar plastik ama kaliteli plastik. Zaten dokunduğunuz zaman bu kaliteyi hissediyorsunuz. Koltuğumuzun döşemesi suni deri. Yalnız kaliteli bir suni deri. Kumaşı rahatlığı, konforluğunu da beklememek lazım ama gerçekten konforlu. Terletmeye müsait bir yapısı var. 30 dereceye kadar idare edebilir ama sonrasında terletecektir sizi. Şöyle bir boyunluğu var. Şu şekilde. Arkadan şöyle klipsle bağlanıyor. Şuradan bel desteği var. Bunu aşağı yukarı kaydırabiliyorsunuz. Buradan da iki tarafından yine klipsle bağlayabiliyoruz. <clears throat> Arkaya yaslanmayı gösterdim. Komple zaten o şekilde açmıştık. En önemli yeri de şurası. Kolçakları. 4 farklı hareket kabiliyeti var. Şöyle ileri geri gidiyor. Sonra şurada bir tane tuşu var. Bu sağa sola gidiyor şöyle. Açısını değiştirebiliyoruz. Şöyle 30 ve 15 derece sanırım. Bir de şuradaki tuşuyla yukarı aşağı kaldırıp indirebiliyoruz. Evet, bu şekilde koltuğumuz. Bütün her şeyini gösterdiğimi düşünüyorum. Çok rahat bir koltuk. Uzun süre üzerinde iş yapabilirsiniz. Alan arkadaşlarım da var. Ben de aldım bunu. Çok memnunum. 5000 liradan başlıyor fiyatı. Biz 2 ay önce 3000 küsür almıştık Trendyol'dan. Şu an 5000 liradan başlıyor. HP'nin zaten kalitesi tartışılmaz. Koltuğumuz bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenip kaydetmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.